Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Rabbim kimsenin evinden huzuru, sağlığı, bereketi eksik etmez inşallah. Bugün sizlere bu güzel zil oyasının yapımını anlatacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Yazmam var. Yazmalarım pudra rengidir. Pudra tonları. Bu şekilde arkadaşlar bir zil oyası yapacağım. Ama öncelikle oyama geçmeden önce kullandığım ipleri, markaları falan söyleyeceğim sizlere. Yazmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. Burada bir tane koyu gri ipim var. Çizmeli dört yüz yirmi bir numara. Bunu kullanacağım. Bir tane yeşil ipim var. Altın Başak üç yüz seksen üç numara. Bir tane pudra ipim var. Altın Başak otuz dört numara. Burada bir tane arkadaşlar yine Altın Başak'tan hardal sarısı bir ipim var. Bunun numarasını kaybettim. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Aboneliğimiz ücretsizdir. Eğer yaptığım oyalardan da anında haberdar olmak istiyorsanız zil işaretini aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Anında bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar şimdi ben bu yazmayı bitirmek üzereydim. En son bir tane ayırdım kendime size anlatmak için. Yazmam bu şekilde arkadaşlar. Burada da size ayırdığım yeri göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada bir tane sihirli halka yapıyoruz. Bu şekilde içerisine batarak buraya bir tane düğüm atıyoruz. Aynı yuvanın içerisine batarak bir tane zürafa yapıyoruz. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak bir tane daha zürafa yapıyoruz. Zürafalarınızı çok büyük çekmeyin arkadaşlar. Eğer büyük çekerseniz oyanız güzel durmayacaktır. Olduğunca küçük kullanın. Bu boylarda. Şimdi buraya arkadaşlar on tane zürafa yapacağız.
Oyamız biraz meşakkatli, biraz kolay, biraz uğraştıracak bizleri. Ama yapımı bir o kadar da güzel, görünüş o kadar güzel ki arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden bir kusurum, hatam olursa arkadaşlar affola. Bunları bana yorumlarda belirtebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. Şimdi arkadaşlar sihirli halkamı kapatmayacağım. Oyamı döndürerek en baştaki zürafanın içerisine batarak burada bir tane zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak burada ikinci zürafamı oluşturuyorum. Hiçbir eksiltme veya artırma yapmadan burayı da arkadaşlar on tane zürafam olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada arkadaşlar sihirli halkamı kapatıyorum. Bu şekilde en başta yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batarak burada bir tane yuvarlak oluşturuyoruz arkadaşlar. Hiçbir eksilme artırma yapmadan iki sıra on tane zürafa yaptık arkadaşlar. Şimdi burada oyamızı bu şekilde tutarak arkadaşlar on sıra artırma veya eksilme yapmadan on sıra zürafamızı yapıp gelelim.
Şimdi buradan ben on sıramı yapmıştım arkadaşlar. Hatta diğerinde yaptığım sinek kanatlarından biraz daha yapmıştım. Şimdi on sıra burayı tamamladım. Şimdi her bir zürafaya batarak sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya zürafa oluşmayacak şekilde düğüm atalım. Aynı yuvanın içerisine batarak burada bir tane pipirik oluşturalım. Yukarıya çıkıyorum. E, aynı şeyin zürafanın içerisine batarak dibe iniyorum arkadaşlar. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Aralarda zürafa oluşmayacak şekilde devam edin arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. Burada bir tane küçük pipirik. İğnem ipimden çıktı. Devam edelim. Hemen yukarıya batarak buraya bir tane düğüm atalım. Hemen dibine inerek buradaki sinek kanadımızı da bitirelim. iki, dört, altı, sekiz, on. Burada on tane arkadaşlar sinek kanadımız oluşacak. Hemen diğerinin dibine batarak burayı kapatıyorum. Sinek kanatlarımız bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar dilerseniz iç kısmına buraya geçelim. Bu zil oyasını kesinlikle yapın arkadaşlar. Şimdi gri ipimi de aldım. İpimi bu şekilde tutarak baş parmağıma altı kez doluyoruz. üç, dört, beş, altı. Hepsini bir toplayarak buraya bir tane düğüm atıyoruz.
Bu şekilde. Bu uzun kalan ipimizi kesmiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bize lazım olacak çünkü dikiminde. Burada bir tane halka oluşturduk. Şimdi baş kısımdaki pipiriklerimizi yapalım. Motifimi alarak hepsini bir toplayacak şekilde düğüm atalım. Bu şekilde. Burada bir tane küçük pırpır oluşturacağız arkadaşlar. Pırpırlarınızı çok büyük yapmayın. Kötü duracaktır eğer büyük, büyük yaparsanız. bir, iki, üç ve dört. Bu da dördüncü pipiriğim arkadaşlar. Bu biraz büyük oldu. Biraz küçültmem lazım. Bu şekilde dört tane pipirik yaptım. Şimdi bunu burada keseceğim. Bunu şimdi bir kenara ayıracağız arkadaşlar. Dikiminde lazım olacak demiştim. Uzun ipi kesmeyelim. Hatta kenara ayırmayalım. Onun içine batacağız. Şimdi arkadaşlar burada diğer motifimizi de alarak orta kısımdan batarak borunun dibinden çıkartalım. Bu şekilde buraya bir tane düğüm atacağız. Şöyle kalabalık bir şekilde arkadaşlar. Buraya bir tane düğüm atalım. Buradaki ipimi keselim. Ve zil oyamın motifini tamamlamış olalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar yazmama yaptığım sinek kanatlarından devam edelim. Buraya bir tane düğüm atalım. Burada benim ipim bitmişti. Şimdi arkadaşlar yanındaki zürafaya batarak burada bir tane zürafa oluşturacağız. Geriye dönerek burada bir tane sinek kanadı yapacağız. Bir tane küçük pırpır. Bu boyut yeterli olacaktır. Yukarıya çıkarak düğüm atıyorum. Hemen dibine inerek burada bir tane sinek kanadı yapmış oluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aralarında ben on tane sinek kanadı bırakacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi artırabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben on tane bırakacağım. Tekrar buraya bir tane sinek kanadı daha yapacağım. Hemen dibine inerek bu sinek kanadını da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zürafa yapacağız. Hemen bir sonraki zürafaya batarak ilk zürafamı oluşturayım. iki, üç, on sekiz oluncaya kadar devam edin arkadaşlar. dört. Burayı ben biraz hızlı geçeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar abone olup kanalıma destek olabilirsiniz. Hatam kusurum olduysa da lütfen bana yorumlarda belirtin.
Bu şekilde devam edelim. Daha sonra buraya batarak burada ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar yaprak modelimize geçeceğiz. Yaprağını yapacağız modelimizin. İğneme yeşil ipimi geçiriyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafaya giriş yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafaya giriş yaparak ipimi sabitliyorum. Arada bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciye ipimi atarak buraya bir tane köprü yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. İpimi geriye alarak buraya ikili köprü oluşturdum. Köprünün içerisine giriş yaparak arkadaşlar buraya bir tane düğüm atıyoruz. Daha sonra burada bir tane küçük pırpır yapacağız. Pırpırlarınızı oldukça küçük tutun arkadaşlar. Modeliniz daha güzel duracaktır. iki. Ben bu boyutlarda yapıyorum. Bu boyutlar yeterli oluyor. üç. Şimdi arkadaşlar bakın burada pırpır yapacağız geriye dönerek. Pardon, üç tane değil arkadaşlar, beş tane yapacağız. Özür dilerim. üç, dört, bu da beş. Burayı birazcık sıkıştıralım arkadaşlar. Diğer yan tarafına da yaprak yapacağız. Pırpırlarım bu şekilde. Şimdi ipimi geriye alarak buraya bir tane düğüm atıyoruz. Aynı pırpırın içerisine batarak Burada da bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Hemen yanındaki pırpırın içerisine batarak buraya bir tane zürafa oluşturuyoruz. iki, üç, üç, dört. Geriye döneceğiz arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapacağız. Buraya bir tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Burada da iki tane zürafamız olacak. bir, iki, üç tane olacakmış arkadaşlar. üç. İpimi geriye atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Buraya da iki tane zürafa yapacağız. Geriye dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada bir tane zürafa yapacağız. Bakın bu şekilde geriye dönerek aynı yuvanın içerisine batıp pırpır yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada kenar kısımlarından her bir zürafanın içerisine batarak tekli atacağız arkadaşlar burada ipimizi. Aşağıya doğru ineceğiz. Bu şekilde. Burada da en dibe inerek bunu da tekli atacağız arkadaşlar düğümümüzü. Burayı da kapatacağız. Şimdi burada yaprağımız bu şekilde. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi burayı birazcık sıkıştırmamız lazım ki diğer yaprağımızı da alsın. Aynı yuvanın içerisine girerek burada bir tane küçük pırpır oluşturalım.
Bu şekilde tekrar yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak bir tane daha pırpır oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki ipimizin şu sap kısmını yapacağız. Burada tekrar yukarıya çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane sapımızı yaptık. Zil oyamızı alarak buradan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde buraya düğüm atıyorum ve zilimi buraya sabitliyorum. Tekrar aşağıya inerek burayı da kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar aşağıya inerek tekrar kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada bitireceğim modelimi. Yan tarafına da aynı yaprağı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde iki tane yaprağımız olacak. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.